Hayır hayır, şey vardı. Düğün vardı.
Ha, düğün vardı. Ha. Sayın seyirciler, IBM ThinkPad'e Windows 7 kurmuşlar.
Boot tuşunu bulacağız şimdi.
Şimdi biz Boot tuşunu bulduktan sonra Windows 10 kuracağız. Thank you very much. Retro'nun kralı burada var bak.
Hı hı.
Maç izlerken keyfe bak. Gorgeouskykhan Sertat. Eyha. Kediler, kuşlar, alkolsüz. Bak. Galatasaray kupa maçı keyfi. Bravo. Şu keyfe bakın, keyfe. You are welcome. Şimdi maç yayını olduğu için göstermiyoruz onu. Bizim videoyu kirletmesin telif hakkı diye. Okey. Yoksa kaydetmek isteriz yani ama o ayrı. You are welcome. Kuşlar, kediler, bizi kıskananlar kıskanmaya devam etsin. Boot tuşunu bulduktan sonra kurarsın sen. Aynen. Bu you are welcome arkadaşlar. Bizi beğenenlere selam olsun.
Rahat olması gerekirken gerçekten ortaya